Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Gökleri ve yeri onlar mı yarattı? Doğrusu onların düşünüp iman etmeye niyetleri yoktur. Estaizu billah. Em halakus semavati vel arda bel la yuqinun. Sadakallahil azim. Gökleri ve yeri onlar yaratmadığına göre onların düşünüp iman etmeye niyetleri yoktur. Onlar yalnızca dini imanı ve inancı karalamakla, inkar etmekle görevli olan sapık zihniyetin efendim hükümlerini süren ve kendilerinin hem insanlığını hem de iki cihanını yok etme, perişan etme tehlikesini yaşayan zavallı, zalim bir guruhun ürünleridir ki Rabbim onları imansızlık olarak, imansızlar olarak nitelendiriyor. Yüce Allah'ım Celle Celaluhu iman ehlini aydınlatıyor, onlara nur veriyor, gerçeği gösteriyor değerli dostlarım. Maalesef ve maalesef zamanımızda inanmayan insanların, daha doğrusu inandık diyen insanların ve inanmadıkları halde inandık diyen veyahut da inanıp da inanmayanlar gibi yaşayan insanların milyarlarca arttığı bu ahir zaman devrinde gerçekten de gerçek iman edenleri bulmak çok zordur. Her fırsatta efendim dindarları ve dini karalayarak kendilerinin kötü yola düştüklerini, ateist olduklarını, deist olduklarını, dinden, imandan soğuduklarını bahane ederek sapıtan bu guruha Rabbül Alemini sanki inkar ediyorlar gibi bir fikri kazandıran, haksız fikri kazandıran o kadar yanlış efendim görüşler var ki işte bunların üzerinde Rabbimiz bizlere öyle diyor. Gökleri ve yeri, yoksa gökleri ve yeri onlar mı yarattı? Evet, gökleri ve yeri onlar yarattıysa konuşmaya hakları vardır. Bu olmadığına göre öyleyse onların düşünüp de iman etmeye niyetleri yok. Onların maksatları üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek, yani dini, İslam'ı, imanı, Allah'ı ve maneviyatı inkar ederek küfüre hizmet etmenin, zalimler guruhunun, guruhunun içine girdiklerinin farkında olmadan veyahut da tam farkında olarak değerli dostlarım, bu sapık fikriyatıyla insanları yoldan çıkarmaya çalışıyorlar. Evet, Veyahut, veyahut Halık'ı inkar eden, bakın bunlar kimmiş? Yaratıcıyı inkar eden, fikirsiz, akılsız, sersem muattala gibi Allah'ı inkar eden felsefeciler, başı boş kalmış, battal, akılsız, şuursuz, fikirsiz, başı boş ve inkarcı insanlar gibi Allah'ı inkar mı ediyorlar? Bunlar Allah'ı inkar eden felsefeciler gibi, yoksa bunlar da Allah'ı inkar mı ediyorlar? Yaratıcıyı inkar mı ediyorlar ki Kur'an'ı dinlemiyorlar? Evet, Kur'an'ı dinlemiyorlar. Kur'an'da her şeyin cevabı var. Sordukları bütün soruların cevapları var. Her şey var. Ama Kur'an'ı anlamadan, bilmeden, Kur'an'ı da haşa ve haşa uydurma diyerek, beşerin, insanlığın yazdığı, haşa Muhammed'in uydurması diyerek değerli dostlarım, yine de insanlığın imanının önüne set çekerek inkar fikirlerini insanlığa aşılamaya ve Müslümanları, inananları daima zayıflatmaya, hakir görmeye, küçümsemeye, alay etmeye sebep arıyorlar. Evet, öyleyse semavat ve arzın vücutlarını inkar etsinler. Öyleyse değerli dostlarım, gökler ve sema, gökler gözüküyor, yer gözüküyor, semadaki bütün yıldızlar, gezegenler, sistemler gözüküyor. Yerdeki sayılamayacak mahlukat gör, görüküyor. Öyleyse Allah'ı inkar etmeye niyetlenen kalkan bu zavallı guruh, öyleyse bunların göklerin, yerin, yerin içlerinde bulundukları her şeyi onları da inkar etsinler ellerinden geliyorsa. Edebilirler mi? Gözlerinin önündeki bütün gerçekleri inkar etsinler. Gözlerinin gördükleri her şeyi inanmasınlar. İnanmadık, yalan desinler, yoktur desinler. Böyle bir şey olamaz desinler. Olabilir mi acaba? Soruyorum sizlere. Veyahut da bunları inkar edemiyorlarsa veyahut da ayeti kerimenin dediği gibi biz yaptık, bunları biz yarattık desinler. Eğer güçleri yeter, imkanları varsa biz yaptık, biz yarattık, bunları biz halk ettik desinler. Bütün bütün akıldan, akıldan, aklın zıvanasından çıkıp divaneliğin hezeyanına, deliliğin saçmasına gidiversinler. Efendim saçmalayan deliler gibi, deli saçması gibi saçmalamaya başlasınlar. Ya bunları, bunları gözle gördükleri her şeyi, semavatı ve yeri, içindekilerin müştemilatını inkar etsinler veya biz yaptık, biz yarattık desinler veyahut deliler gibi her şeyi inkar ederek değerli dostlarım deliliğin zıvanasına, zirvesine çıkıp ve hezeyan, saçmalama içerisinde bocalayıp dursunlar. Evet, çünkü semadaki, semada yıldızları kadar, zeminde çiçekleri, semada gökyüzünde ne kadar yıldız varsa, zeminde yeryüzünde ne kadar çiçek varsa hepsi berahini tevhidi, Allah'ın birliğinin delilleri, onun birliğini gösteriyor. Tevhid delillerini, Allah'ın birliğini gösteriyorlar. Delildirler. Evet, Okunuyor bu varlıklardan, bu muhteşem eserlerden. Çünkü her varlıktan, her mahluktan, her nefesten, her candan, her şeyden Allah'ın varlığına, birliğine giden yol vardır. Hepsinin yaratıcısının bir ilahi kudret olduğunu bütün mahlukat keyfiyatıyla, hareketleriyle e, o sonsuz güzellikteki sanat eserlerinin o keyfiyatı bile efendim güzel güzel takdim edip ilan ediyorlar. Rabbimizin birliğini, bizi yapan öyle bir kudret var, öyle bir kudret var ki her şeye gücü yeter. Bize bu güzellikleri takan, veren ilahi bir kudret var diye adeta bağırıyorlar, feryanı figan ediyorlar, dellallığını yapıyorlar, gösteriyorlar, söylüyorlar değerli dostlarım. Demek yakine ve hakkı onların demek ki iman etmeye ve hakka, gerçeğe, tam gerçeğe dönü, dönme niyetleri yoktur. Yoksa bir harf katipsiz, tek bir harf katipsiz oluyor mu soruyorum. Mümkünatı var mı? Olmuyor. Tek bir harf dahi efendim yazı, yazıcısı olmadan, bir yazan kimse olmadan, bir katip olmadan yazılmıyor. Nasıl bir harfinde, halbuki bir harfinde, bir eserinde binler kitap yazılan koca kainat kitabını efendim kitap yazı bir harfinde bir kitap yazılan şu kainat kitabını katipsiz zannediyorlar. Yahu bir harf yapılmıyor. Bir harf kendi kendine yazılmıyor. Bir iğne ustasız yapılmıyor. Hiçbir şey kendi kendine olmuyor. Mutlaka bunu yapan, yazan, yaratan, bildiren bir ilahi güç olduğunu bütün eserler gösteriyor. Bağırıyorlar adeta. Efendim feryat ediyorlar. Adeta varlıklarıyla onun dellallığını yapıyorlar. Böyle olduğu halde bunu bile bile bir harfin dahi birisi yazmadan olmayacağını bile bile her bir eserinde kainatın içinde, sistemlerde, nebulolarda, yeryüzünde, çiçeklerde, güllerde, efendim hayvanlarda, bütün bütün alemlerde tek bir tek bir mahzun mahlukun, tek bir sanat eseri, ilahi sanat eserinin efendim içinde kitaplar yazılan o fakültelerde okunmuyor mu? Çeşitli efendim fakülte ilim dalları yok mu? Botanik yok mu? Efendim gökyüzünden sorumlu ilim dalları, yerden sorumlu ilim dalı, fakülteler, tıptan, sağlıktan, her şeyden sorumlu ilim dalları yok mu? Var. Öyleyse her bir harfinden binlerce kitap yazılacak olan şu kainat kitabının nasıl kendi kendine sahipsiz, katipsiz yazdığı, bir yaratıcısız olduğunu, yaratıldığını Bir katipsiz yazıldığını nasıl iddia ediyorlar bunlar? Bunlar deli saçmalığı yapıyorlar. Bunlar kendilerini kandırdığı gibi insanlığı da zıvanadan çıkarıp yoldan çıkarmaya çalışıyorlar. Bunlar, bunlar sapkın bir grup, nasipsiz bir grup. Bunlar mahluk, bunlar efendim, bunlar mahrum insanlar. Gerçekten yine de inanmadıkları için insanoğlu kardeşlerimize acımak mecburiyetindeyiz. Rabbim onlara da o güzel inancı bahşetsin, bahşetsin, nasip etsin diye bizler her zaman duadayız değerli dostlarım. Evet, hiçbir şey, hiçbir şey kendi kendine olmaz. Evet, arkadaşımızın birisi fakültede okurken böylece dini imanı inkar eden bir hocaya karşı teneffüste, pauzede tahtaya bir eşek resmi çizerek falancı hoca iman hakkında, Allah hakkında, din hakkında inkar ederek efendim anırdı diye yazdığında ikinci derse gelen hoca bunu kim yaptı? Bunu kim yazdı, bu resmi kim çizdi dediğinde arkadaş cevap verir. Hocam, hocam baktık bu kendi kendine yazıldı. Bu resim kendi kendine. Sen deli misin yahu? Kendi kendine bir resim olur mu deyince hocam kendi kendine bir resim olmuyorsa sen bütün kainatı kendi kendine olduğunu iddia ediyor, saçmalıyorsun. Bir yaratıcını kabul etmiyorsun. Bu nasıl hocalıktır? Bu nasıl derstir diyerek böylece saçmalayan delilere bu deliliğin, hezeyanlığını, hocalığını yapan güya efendim ilericiyim, medeniciyim diyen bu mahrum grubun temsilcisine tokat gibi bir cevap vererek dersten kaçmasına neden olmuştur değerli dostlarım. Evet, ey iman edenler, ey insanlar, aklınızı başınıza alın, kendine gelin, kendinize gelin. Hiçbir şey kendi kendine olmaz. Her şeyi seni, beni yoktan var eden Yüce Mevla'yı tanıyıp ona kul olup kainatın sultanı olmaktan, sultanı olmak gibi güzel bir mevkimiz, makamımız varken neden ayaklar altına efendim sulu çamurlar gibi ayaklar altına düşmek istiyoruz? Bunu anlamak mümkün değildir. Bunu akıl, hak, gerçek kabul edemez. Ne mutlu inanıp ilahi mutluluğu ebediyen, ebedi saadeti yakalayabilenlere müjdeler olsun. Rabbim de bizleri o güzel insanlardan, razı olduğu güzel insanlardan eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.